Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Masaüstü, dizüstü, işte Chrome, Safari, Firefox gibi tarayıcılarda, Android cihazınızda, iOS cihazınızda benzer şekilde açabilirsiniz. Telegram oturum açma sayfası ekranı üzerinden ülkenizi ve telefon numaranızı girin. Sonrasında ileri tuşuna basarak telefon numaranızı yaparak, doğrulamanızı yaparak Telegram hesabı kendinize oluşturabilir, açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.